Alright, the shit show, shit show, oh shit show. Hadi katıl sen de cringe'e doğru. Shit show, shit show, oh yeah, shit show. İzle sen de kahkahaya doğru, oh yeah, oh, sen de kahkahaya doğru, oh yeah.
Hanımlar ve beyler, Shit Show'un yüz elli üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bunu sallamadım. Çünkü yorumlarda yüz elli iki yazıyordu. İnşallah tabii katıl özelleri dahil etmemişlerdir. E, yüz elli üç olur o bu o zaman. yüz elli üç olamaz ya. Oluyor mu lan? Oldu lan, yüz elli üç bölüm oldu. yüz elli üçüncü bölüme özel sizlere bir adet bugün vereyim. Bir delik vereyim artık. Vermediğim deliğim kalmış mıydı <laughs> hatırlamıyorum. Hayır hayır, delik vermiyorum. Cüce. Cüce hediye edelim bugün. <laughs> Cüce hediye etmek ne? Böyle olur mu? Cüceyi nereden bulacağım? Neyse, size hediye edecek bir şey arıyorum ben. Ee, ne istediğinizi yazın yorumlara. Biliyorsunuz haftanın birliği mi? Haftanın çilliği mi? Neydi lan? Haftanın nesiydi ya? Haftanın çilliği geliyor. Biraz ağır. Ah geldi. Burada haftanın çilliği. Şurada yazıyor. Kaymaklı. Hı hı, kaymaklı. Haftanın çilliğini kazanana cüce hediye ediyorum. Hayırlı olsun cücen. üç iş günü içerisinde kargolanacak. <laughs> Haftaya da dul vereceğim. Hashtag reklam, hashtag işbirliği, hashtag sponsor, hashtag götten. Burada ince hesabımız var. Bazı indirimler oluyor. Her cuma gaming gecesi oluyor. Orada bunlar var. Buna gitti. Instagram var. Aşağıda linklerin hepsi var be. Şimdi sizlere yaklaşık yirmi dakikalık bir kafa boşaltma, yemek arkadaşı, oyun arkadaşı, belki cima arkadaşı, keyfe keder yirmi dakika sunuyor. Hazırsanız.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım.
<laughs> Bacı, bacı.
Bacım.
Bizim Discord kızlar odası bu. Bizim Discord'daki kızlar odası tehlikeli bir şebeke. Sevgili ulaşım, iletişim her bakanlığa sesleniyor. Aktanfer Discord odası, Discord'unda kızlar forumu var. Oraya bir bakın sevgili savcım. Bence orada herhangi bir kız cinayet işlese bunlar üstünü kapatır. Böyle korkunç bir tarikat bunlar. Öf be! Yoksa, yoksa, yoksa.
Yaptığım araştırmalara göre insanların yüzde sekseni beni çok güzel buluyor.
Oğlum hiç uzun süredir Prime TikTok evi görmüyorduk. Prime TikTok evi bu inşaat.
İnsanların yüzde sekseni beni çok güzel buluyor.
Bak evde rüzgar var. <laughs> Düşünün artık ne kadar inşaat.
Gerisi de zaten vatan haini.
Oha. Çenesi düşmesin diye çeneyi tutuyor. Ya da gıdı çıkmasın diye mi tutuyor? Abla sence bu gıdıyı kapatabilir misin ya? Burada devam ediyor çünkü.
Yeni beş milyon çıkmış, yeni beş milyon.
Ne? Yalan değil mi? beş T L yok öyle.
Yeni beş milyon lira, beş milyon, beş milyon. Takibi alalım. Yeni beş milyon.
Yine ben ben yine ben ben.
Yeni beş
Var mı? Şaka yapıyorsunuz. Aa!
Her hafta haber bülteni yapıyoruz. Niye görmedik? Çünkü bozuk parayla alabileceğim bir şey kalmadı ki. Bununla su bile alamıyorsun mesela. beş milyon.
Dikkat edelim ha. Eski meskini size vermesinler ha. Yeni beş milyon çıkmış, yeni beş milyon, beş milyon. Yeni beş milyon, beş milyon.
Tamam mı lan?
Bakın Atatürk'e bakın. Yeni beş yatalı, beş yatalı. Yeni beş yatalar çıkmış, yeni beş yatalar. Takibe alalım. Beş yatalıyı takibe alalım, takibe alalım.
<laughs> beş Y T L'yi takibi alalım. Nasıl alacağım? Aman güzel.
Tabii ki çalarım.
İyi de kardeş aşkın olayım istemiş bu. Icardi dememiş ki kız. Belki Simge hayranı. Niye böyle bir şey yapıyorsun, çocuğu kırıyorsun? Hayvan herif. Gerçi şaka yapmış. Latife koymuş. Sonra çalmıştır, çalmıştır abisi ona çalmıştır aşkın olayım. O ne lan? Peygamber mi? Peygamber geldi. Peygamber vlogu izleyeceğiz.
Olan arkadaşlarımın yaşadığı beş problem. bir. Tamamen duygularla hareket ediyorlar.
Oha göremiyorum yüzünü lan. Başaramıyorum arkadaşlar. Ya bir de Allah yok dersiniz. Al işte. Ya hanımefendiciğim Allah aşkına yüzünüzü bile göstermekten şeyseniz neden böyle bir vlog çekiyorsunuz? Anlamıyorum ki gerçekten. Yani bu bir tarz herhalde tabii. Böyle bir gündeme gelmek istiyorsunuz ama korkunç gözüküyorsunuz ya.
Akıl devre dışı oluyor bence. Psikolojileri bozulmak üzere, neredeyse her gün kavga ediyorlar, ağlayıp sinir krizleri geçiriyorlar. Yani bir gün mutluysa bir hafta depresyonda ama yine de ilişkiye devam ediyorlar.
Elinde ne var oğlum?
iki. Kıskançlık. Bazıları sevgilisinin nerede olduğunu, kiminle görüştüğünü tek tek takip ediyor.
Mikrofonu da ona takmış.
Hiçbir şeye izin vermiyor, karşıdakinin hayatı zehir ediyor. Bazıları da hiç kıskanmıyor, fazla rahat davranıyor.
Ya sen kıskançlık hakkında atıp tutabilecek bir şeyde değilsin ki yüzünü bile göstermeye çekiniyorsun. Belli ki gerçek hayatında yüzün açık ama internette yüzün kapalı bir şey atıyorsun.
Mesela kız başka bir erkekle kanka oluyor ama bunu asla sorun yapmıyor. üç. Birbirlerinin hiçbir şey olmadıkları halde evli gibi davranmaları. Artık evliliği, nikah kıymayı bir ayrıcalık olarak görmüyorlar.
Ya geldi, haram geldi.
dört. Hatta evliliği kısıtlama olarak görüyorlar. Bütün duyguları haram olan bir ilişkide harcayıp evlenince de birbirlerinden sıkılıyorlar. beş. Güvensizlik. Senden önce bir sürü sevgili yapmış birine nasıl güvenebilirsin ki? Eğer tövbe etmediyse, hala aynı kafadaysa seni de her an
Tövbe etmedi. Sen nereden bileceksin benim tövbe edip etmediğimi sana? Sana mı edeceğim tövbeyi?
bırakıp başka biriyle sevgili olma ihtimali yüzde yüz. Birbirlerine biz evleneceğiz gibi büyük vaatlerde bulunup bir anda bırakıyorlar. Çoğu zaman istediğini elde ettikten sonra bırakıp gidiyor ve umurunda bile olmuyorsun.
Ses de on yedi yaş maksimum. On yedi yaşındaki kızdan hayat tavsiyesi alıyoruz.
Arkadaşlar, duygularımız ve hayatımız bu kadar değersiz değil. Kendimize bunu yapmayalım. Bu saydıklarımı yaşayanlar
Yorumlarda Yusuf demiş ki helal yalnızlık haram birliktelikten iyidir.
Bu arada siz de helal yalnızlıklar içerisindesiniz. Hepiniz tek izliyorsunuz. Birkaç kişi dışında onlar da evli karımla izliyorum dediler zaten. Onlar da helal birliktelikteler. Helal olsun chat be. Helal bir chat burası be. Helal chat be. Oğlum bana sürpriz yaptı. Hediye verecek diye galiba.
Anne, özür dilerim ama şu an çok kızgınım. Sana anne, sen bugün doğum günü, sana hediye alacaktım. Yani onu sana alacaktım, sürpriz yapacaktım.
Heh.
Çok güzel kutu, böyle tüylü defter falan vardı.
Talisca yazıyordu.
Gittim on lira aldım derken bir kız almış. Tabii ben orada bayağı...
Ya sen eve gelip para isteyip gidene kadar satılmış mı?
Evet, nasıl? Orada bir tane kız vardı.
Tamam, sen peki ne aldın bana onun yerine?
Sana orada hani pek oradan bir seveceğim bir şey bulamadım. O yüzden onu seçtim.
Evet.
Kendime bunları aldım.
Kenancığım o parayla kendine bunları mı aldın? E peki bana...
Ama şu an bak ben senin için şu an benim video çekiyorsun biliyorum ama şu an
Evet. O çocuk çabaladı senin için.
bak anne seni o kadar düşünmüşüm.
Evet, o kadar düşünmüş.
Keşke söyleseydim
Düşünmeye puan hiç yok mu? Gidiş yoluna.
bu bunu korur musunuz? Ya bir teşekkür al, alsaydım sana ne güzel sürpriz yapacaktım ya.
Evet, bir teşekkür alsaydı bari çocuk. Talisca kitabı almış kendine. Bir teşekkür edin hanımefendi lütfen.
E tamam oğlum, başka bir şey alsaydın, illa onu almak zorunda değildin ki.
Sana sana orada bir tek ne yapayım? Bari bir şey mi alayım sana?
Anneme uygun olan bir şey yok dedin.
Evet.
Kendine uygun olanları mı tercih ettin onun yerine?
Ya hayır, anneme göre bir şey yok, ben şu kutuyu alayım dedim.
Evet. Hayır hanımefendi, sizi şöyle mutlu etmek istemiş çocuk ki çok haklı, anneler gününde. Mutlu bir evlat en güzel hediye değil midir anneye? Kendini mutlu etmiş o parayla. Siz de mutlu olacaksınız.
Kız almış.
Bak tekrar
Onu niye aldın lan? Dünyanın en şeyini almış ya. Pamuk şekerciden üç liraya plastik silah gibi.
ediyorum. Sen bunun mantığını bana bak söyle. Sen bana hediye almak için gidiyorsun.
Evet.
Bana almak istediğin hediye satılmış olduğu için
Evet.
o artık satıldı, ne yapayım bari boş dönmeyeyim, kendime mi hediye alayım <laughs> diyor dedim.
Doğru. Evet.
Kurban olayım.
Anahtarlık alsaydın anahtarlık.
Ha aynen.
Ha anahtarlık alsaydın.
Anahtarlık satılmıyordu.
Var.
Ya yok.
Beni alsaydın.
Gel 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 bakalım.
Ben seni götürseydim, benden on lira alsaydın.
Gel bakalım. Ya sana da bir daha hediyem hediye almayacak. Keşke.
E alma, almadın zaten.
<laughs> Kral ya. Bir daha hediye hediye alma oğlum, bunlar anlamıyor lan. Bunlar anlamıyor lan. Bunlar ne anlar hediyeden?
E alma, almadın zaten.
<laughs> Nasıl gidiyor fırlama bak.
Almadın.
Ama alacaktı kral. Kanalımızın sponsoru İnce Hesap ve gaming dünyasının yakışıklı markası Gigabyte sizlere şahane bir bilgisayar hazırladı. Yayın da yaparım, oyun da oynarım diyenler için tasarlandı. Yeni nesil R T X beş bin yetmişin gücünü Intel i yedi on dört bin yedi yüz K F ile birleştirdiler. Sistemimizin iskeleti anakartımız Gigabyte B yedi yüz altmış M E D D R beş M A T X anakart. yedi bin iki yüz megahertz D D R beş desteğiyle geleceğe hazır. Kompakt yapısıyla küçük kasalarda da güçlü sistem kurulumuna olanak tanır. Oyuncu odaklı BIOS ve sistem stabilitesine sahip. Kaliteli V R M soğutma ve üstündeki bileşenleri rahat besleme kapasitesiyle tam bir fiyat performans şov. Gelelim sistemimizin yakışıklısına. Ekran kartımız Gigabyte R T X beş bin yetmiş Gaming O C on iki gigabayt G D D R yedi. Nvidia'nın yepyeni ekran kartlarından beş bin yetmiş, Gigabyte'ın şık ve güçlü tasarımıyla D L S S dört ve Ray Tracing desteğiyle geliyor. yüz doksan iki bit veri yolu ile yüksek band genişliğine sahip ve üç adet şık R G B fanlarıyla geliyor. Bu fanların tek özelliği renkli ve ışıklı olması değil. Gigabyte'ın WindForce soğutma teknolojisiyle yapılan bu fanlar ekran kartınızı en uzun ve ağır oyun, yayın ve render sürelerinde sessiz ve serin tutma özelliğine de sahip. Sistemimizin beyni ekran kartıyla birlikte en önemli parçamız olan işlemcimiz ise Intel Core i yedi on dört bin yedi yüz K F. Yaklaşık iki senedir kullandığım yayın ve oyun bilgisayarımda bu işlemcinin küçük kardeşi olan i yedi on üç bin yedi yüz K F var. Uzun oyun yayınları ve renderlarda bana mısın demedi. Hem oyunlarda hem yayınlarda hem de renderlarda sizi uzun yıllar en güçlü şekilde destekleyecek güçte. sekiz performans artı on iki verimlilik çekirdeğiyle yüksek çoklu görev başarımı ve beş nokta altmış gigahertz maksimum frekansa sahip. K serisi bir işlemci olduğundan overclock özelliğine de sahip ama bunun için buna uygun bir anakart gerekiyor. Overclocksuz da Intel'in kendi özelliği olan işlemciyi otomatik olarak ağır yük altında turbo moda alıp gigahertz'ini arttırma özelliğiyle zaten asla eksiklik hissetmeyeceksiniz. Sistemimizin RAM'leri ise Patriot Viper Venom otuz iki gigabayt, iki x on altı gigabayt yani iki parçadan oluşuyor. D D R beş altı bin altı yüz megahertz ve C L otuz dört değerine sahip. Son RAM teknolojisi olan D D R beş özelliği, yüksek frekans ve D D R beşe göre düşük gecikme süresi ki şunu ekleyeyim, eğer şu an D D R dört kullanıyorsanız bu değer size fazla gözükmüş olabilir. Ama D D R beşlerde yedi bin altı yüz megahertz'lerde C L kırk RAM'leri bile görüyoruz. Yani D D R beşte C L değerleri minimum yirmi sekiz otuz civarlarında şu an. Küçük bir not, altı bin altı yüz megahertz'te çalışması için BIOS ayarlarından X M P'yi açmayı unutmayın. Eğer BIOS kafanızı karıştırıyorsa YouTube'da nasıl yapacağınızı bulursunuz. Çok kolay. Depolama kısmında ise Huawei E-Store Extreme iki yüz E var. bir terabayt Gen dört N V M E bir S S D, yedi bin megabayt okuma, altı bin beş yüz megabayt yazma ile leb demeden leblebi hızında. Q L C N A N D yapısıyla çok dayanıklı. Hem de birçok M iki S S D'de görmediğimiz kadar şık bir görüntüsü de var. Güçlü işlemcimizi ağır yük altında kızgın kumlardan serin sulara atlatacak olan sıvı soğutmamız ise Gamepower Skadi Square iki yüz kırk A R G B. A R G B yani adreslenebilir renkli ledler ile estetik ve performans bir arada. Ha bu arada bu kasada geçerli olmaz ama monitörler dışındaki tüm Gamepower ürünlerinde ince hesapta ödeme kısmında Eren Aktan koduyla yüzde on indiriminiz var ha. Peki bunca canavarı verimli olarak boğulmadan hangi mağarada saklayacağız? Kasamız James Donkey Stark S sekiz yüz. Kasamız dahili yedi yüz elli watt seksen Plus Bronze P S U ile geliyor. dört adet A R G B fan ile güçlü hava akışına sahip. Temperli cam panel ve geniş iç hacmi. Üstü, altı ve kasanın kapalı olan sağ tarafının iki kısmı mesh yapıda. Yani yanlardan kasa için gelen hava ile bileşenlerimiz boğulmaz.
Ve ekran kartımız için de alttaki mesh yapısı sayesinde yeterli hava akışı sağlar. Kasanın üst kısmında kulaklık ve mikrofon girişleri, açma kapama tuşu, kasanın fanlarının rengini değiştirmek için tuş ve iki adet U S B iki nokta sıfır, bir adet U S B üç nokta sıfır ve bir adet Type C portumuz bulunuyor. iki K ve dört K oyunculuk, yayıncılık ve edit işleriniz için gerçekten ideal. Fiyatına ve kasaya açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. İnce Hesap aynı zamanda kasada değiştirmek istediğiniz bileşenler için de fiyat farkıyla seçenekler sunuyor. Ve son olarak o sorunun cevabını da vereyim. Bu kasa G T A altı oynatır mı? Evet, hem de aslanlar gibi oynatır.
We are from Pakistan and we
Bugün çok zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum.
love Turkish women. Turkish women are beautiful. Turkish women should marry every Pakistani man.
Türkeş.
Üç maymunu oynamak.
Oynamışlar ya oğlum işte. Neyse geçti. Aa! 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 Yazık yavrum, küçücük çocuğu Trabzonlu yapmışlar. <laughs> Neyse çok güzel, çok dedim maşallah. Hop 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 hop, küçük little hamsi. Ay hamsi balığı. Abi burada bile Galatasaraylı çocuk var arkada. Niye var ya? O çocuk Fenerli olsa paramparça ederler o formayı. Yazık.
Sosyal ankastremi yeniyorum.
Hadi bakalım Ankastra'yı.
Gelmiş. Sağ ol. Evet, doğru. Günaydın.
Çabaladı çabaladı, olur. Olur olur.
What? What?
Ne lan? Feet Finder mı?
Dude.
What the fuck?
What? Dude.
What the fuck?
What?
Günde kaç kişi yalıyor o ya? Ne bileyim oğlum. Nasıl bir şey ki bu? Ne demek ki Feet Finder? Tufin'in hayaller vallahi geçtim.
Ne oldu? Elini mi kestin?
Megamind. Hayır abi, öyle yapmayacaksın. Yaparken buff yapacaksın. Çok belli ettin ama öyle yapma. Ne olmuş ya bam. Anladın mı? Arasında nahlaşma V S'si olmayan çift var mı chatte? Çok eksik yaşıyorsunuz bazı ilişkileri demektir. Nah V S'si kadim bir müessesedir. Öf be. Uf. Lan yumurta kırmakta ne var be?
Materiais de hamburgueria, assistência técnica, garantia nas peças. Mac Pro.
Evleniyoruz bugün.
Ya evet ya, artık eve her gelişimde seni göreceğim.
Her akşam tencere tencere yemek yapacağım ben de.
E hafta içi her gün temizlik de lazım.
E, hafta sonu yardım istersen rezil edersin çünkü o gün bana.
Ama benim bir tane hafta sonum var, arkadaşlarımı görmem gerek.
E halı sahaya gideceğim diyeceksin, ben de sana o günü zindan edeceğim.
E, her halı saha günü kavga edersek ben her hafta çiçek...
Abicim ya bak tamam, kötü evlilikler çok var. Evlilikler şu dönemde çok zor, maddiyat zorluğundan, insanların artık farklı düşünmelerinden falan. Eyvallah ama ben çok bıktım hem Twitter'da hem de çevremde bu evlilerin sürekli evli, evlilik kötülemesinden. Abi sizin ilişkiniz kötü olabilir ama mutlu evliler de var yani. Çok evlilik kötüleniyor, çok korkunç bir şeymiş gibi gösteriliyor. Kendi yakınlarımdan bile görüyorum bu şakaları saçma sapan. Abi bu neden ne ya? Bir de yani evlenecek insana yapmayın bu şakaları kardeşim. Adam bir şeye heves etmiş, evleniyor. Kötü gidecekse de kendi tecrübesi olsun. Ne böyle yani sürekli başını yaktın. Aa işte ya dur bir dur, bir sefasını süreyim de cefasını çekince zaten yani yaşayacağım bunu. Bir de senden duymayayım ya. <laughs> Örme, örme Osimhen mi gördük az önce? Ben hayal mi gördüm artık bugün?
Şampiyonluk olacağını biliyordum, kazanacağını biliyordum. Böyle bir aklıma fikir geldi. Ben kursa falan gitmedim. YouTube'dan açtım, kendi şeylerimle ördüm. Osimhen'e hediye etmek istiyorum şampiyonluk hediyesi olarak.
Abla iyi, büyü yapıp iğne... Neyse artık çok geç.
Bir hafta uğraştım ben buna, emek verdim yetiştirmek için şampiyonluk maçına. Osimhen
Şampuanlık mı? Çok güzel olmuş kız. Vallahi çok güzel olmuş.
bir sene kaldı. Kalmasını istiyoruz.
Oğlum şu detaylara bak, şortun altındaki bacak detayları falan.
Çok seviyoruz.
Ama yanlış sarı kullanımı abla. Daha bir şey neyse.
E, gerekirse yani e, para, yönetim para toplarsa ben de destek çıkarım. Şampiyon.
Osimhen'e destek çıkacaksın abla. Bayağı. Vallahi G S Store'da satılsın, çok güzel. Bu.
Of, tam sarı olur abi. Kırmızı.
Oğlum bu herif daha kaç kere saçını boyatacak bu çocuk ya? Yeter, yeter Mauro Icardi. Yeter lan. Mauro bu sene hiç yoktu bile ya.
Kırmızı yok ki.
Bu nedir?
Turuncu.
De Kur'an.
Valla.
Kırmızı
Bunu izlemedik, yenisi bu ya.
değil mi?
Yok.
De Kur'an.
Turuncu. Sürüyor mu?
Sür. Kırmızılaştı bak.
Çok iyi oldum lan.
De Kur'an.
Ulan.
Dekra. Say Quran. Say, say swear.
Ama sarılığı çok yorur abi. Boyadır diye böyle görünüyor.
Tabii.
Yıkadım düzelecek.
Lan
Hiçbir soru eki yok ya.
O kırmızıdır.
sarıdır ha. La dur.
Ya bak kırmızıdır o.
Ya yok.
Abi gitti.
Kaşlarından boyuyor.
Kaşlar da boyadı bu. Bu mavru kurt.
Icardi mi?
Bu, bu mavru kurt. Of. Ya Vurur ben sana dedim burayı boyama ya.
E bu çocuğu da maça götürseydiniz ne olacak Mauro Icardi?
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz.
Efekt mi var?
Sen durma koysak içeceğiz.
Oha! Çok iyi lan taklit.
Göremezler canım göremezler. Sen de benim gönlümü, onlar bir yudum nefesler. Aşkım yalan değil ne de hevesten. Çok bekledim bunu inan, aç bana yüreğini. Göremezler canım göremezler. Sen de benim gönlümü, onlar sığ nefesler. Aşkım
Neye geriliyor? Ortamda çok erkek var diye mi? Kalk git. Al karını da git. Bütün erkekler senin karına kaldı sanki. Allah Allah. <laughs> Herkes benim karımı istiyor endişesi. Ne bu korku ya bu kadar?
ne
Hay kimse bakıp da rahatsız da etmiyor ki anasını satayım.
bana ne de hevesten.
E sen insanlara bakıyorsun, onlar da sana bakıyor.
Çok bekledim bunu inan,
Ne bu gerginlik ya? Niye kafeye geldin ulan o zaman?
aç bana yüreğini, ver bana dileğini
Abi milleti rahatsız ettin, mecbur sana sırtını dönmek zorunda kalıyor ya.
ver.
Sıçarım böyle E D P ya. Aa rezalete. E garson da erkek. <laughs> Karım istemiyorlarmış. Ay ne rezil bir şey bu ya. Ya karı da <laughs> neyse el alemin karısı da hiçbir şey. Osurma sakın ha.
Oye, oye, oye. Dejaste todo sudado, por favor, límpialo, lo voy a ocupar.
O ne lan? Nasıl o kadar terledin götten ya? Belden mi geldi?
Gracias.
Kaldı, biraz daha kaldı.
Oye, también traigo sudor en mi cara, ¿no me quieres limpiar?
Kaldı, biraz daha kaldı.
So today we're smash or passing Galatasaray. I don't know if I pronounced that right, I'm sorry. What in the world is his hair? I feel like this guy has the potential to be handsome, but his hair is severely nerfing him. I don't know if I can look past it, I'm sorry. Pass. There's not a single thought going on behind those eyes. It looks like the human equivalent of an orange cat. I like the base model is handsome, but I don't like the customization that he's done with his hairstyle. If he's receptive to feedback, smash. He's handsome in an older Dilfy kind of way, smash.
<laughs> Oha! Dayıya smash dedi ya. Ya şuna smash dedi ya. Ablanın zevki müthiş. Dilf diyordu. <laughs> Şuna dilf diyor ya. Buna nasıl smash olabilir ya? Allah Allah. Gurme. Çok garip zevkleri vardı onların.
Kind of way, smash.
Smash. He really looks like an egg. Isn't this the country of hair transplants? I'm just kidding, that was a joke. Please don't cancel me. I love you, bald people. I actually really like the symmetrical neck tattoos, but something about his face and his whole demeanor
Aa. Oha, Icardi'ye pes deyip şuna smash. <laughs> Abi hakikaten demek ki gerçekten bir barzo çekiciliği diye bir şey var ya. Kusura bakmasın abimiz. Severim kendisini de ama yani şimdi peki.
His face and his whole demeanor just seems very downturned. Pass. I can't stop looking at the singular forehead wrinkle that he has, but he's really cute, and I googled and he has a nice smile. Smash. This guy's lethal face card couldn't even be nerfed by the terrible team photo conditions.
Allah. Heh.
Although I will say his hair does kind of look like ramen noodles. Hey, you know what? I love ramen. I don't think anyone else is gonna agree with me, but he kind of reminds me of a Belgian Giroud. Smash. It's just so compact.
İyi bari. Ya buna smash dersen kapatırım bu videoyu.
From the head to the neck to the shoulder ratio. Pass. Oh my god.
Ha.
You think they can do a neck transplant from this guy to the previous guy?
<laughs> Evet evet ya.
Like,
Boynu ne enteresan çocuk.
this guy genuinely has to be more prone to neck injury. There's just so much more to break. Pass.
You are my sunshine.
Aa, buna hasta oldu, dur. Doğru, tam onluk. Hem esmer hem yakışıklı.
Smash. Every day for the rest of my life. Please? Okay, thanks, bye.
Ablacım bir jandarmaya teslim et onu. Ve haftanın beyaz yaka operasyonu. Haftanın beyaz yaka silkeleme projesi izleyelim.
İstanbul'daysan ve bekarsan bunu kaçırmaman
Bekarsan.
lazım. En son ne zaman biriyle maskesiz, geçmişin korkuları ve taktikleri olmadan sadece kalpten kalbe gerçek bir şekilde ilişkilendin?
İlişkilendin. Siz hiç ilişkileniyor musunuz? Neden benimle ilişkilenmiyorsunuz sevgili YouTube ve Kick? Benimle ilişkilenmenizi isterim.
Peki ya sana bunun doğuştan gelen halin olduğunu söylesem? Bu pazar önce kendi ruhunla tanışmaya, sonra da diğerleriyle derinden
Ne kadar ne kadar fiyat ne kadar? Ne yapıyorum? Gidip ilişkileniyor muyum? Sadece sar... Peki bu kafaya nasıl ulaşıyorum? Hiçbir şey içmeden. Neden öyle gülüp sarılıyorum insanlara garip garip? Nasıl oluyor o?
bağlanmayı deneyimlemeye hazır ol. Şu ana kadar Lizbon, Berlin, Boncuk,
Ne oluyorlar kulağına? Aa, Enes Batur'du.
Ibiza gibi birçok
Çagicim, Çagidemcim hoş geldin.
yerde yaptığımız bu derin
Ne söylüyorlar kulaklarına ilişkilenmek için?
oyun alanı
Bu mesela bu kostüm şart mı bu hippie style?
ilk defa İstanbul'da ve son birkaç kişilik yerimiz kaldı. Kalbinde o kıpırtıyı hissettiysen
Gidin ilişkilenin abi.
D M at ve yerini ayırt.
Allah Allah. L S D tarikatı. Kulağına ne söylüyorsun da o kadar mutlu oluyor ya? Dolar bir buçuk. Bir buçuğa düştü dolar. Gitti biliyor musun? O da gitti. Artık o parti bile yok. Bütün mülteciler ülkeden çıkış yaptı. Kiralar yarı yarıya, nasıl bir düşüş ama. Of oğlum, alınır mı lan sakal ağdayla? Ay ay ay. Ağdayla sakal alınır mı manyak herif? Hadi vücuda tamam da.
Ay ay. O kol altlarını almazsan ağzına ederim bak. Bu gavurların da en nefret ettiğim huyu. Her s**lerini alıyorlar, kol altları orman gibi iğrenç. Orayı niye almıyorsunuz oğlum siz? Nedir bu ya? Ya memelerini alacağına kol altını al pis herif. Erkeklik göstergesi olarak görüyorlar. Goril misin sen ya? Al şu kol altını bak. Hadi oğlum. Heh! Aferin aslanıma be. Aferin aslanım. Onunla bir krem sür. Of, kapatamazsın o kolu. Kolları da almaya gerek. Çok da kıl yoktu kolunda be oğlum. Sakal yine çıktı lan. Nasıl oldu? Nasıl oldu lan? Nasıl bir hormonları var oğlum? Sakal geri geldi.